Karşı ol. Biz yapacağız diyor. Biz yapacağız diyor. Biz yapacağız diyor. Çünkü millet arkamızda diyor. Efendim en büyük projeleri İstanbul'u eski haline getirmekmiş. Tekrar huzurlarınızdan ayrılmadan söyleyeyim. Ne olur bunu herkese anlatın. Ya şu İstanbul'un eski halini bir anlatın. Şöyle bir yaşı 30'un altında olan gençler bunları yeterince bilmiyorlar. Bir anlatın. Şu İstanbul'un eski halinden ve bunların bu zihniyetinden, bunların bu projesiz projelerinden, bunların bu saadetçi bıdı bıdı çenelerinden Allah hem Kadıköy'ü hem Fikirtepe'yi hem de Türkiye'yi korusun. Şimdi oturduk biz, henüz yeni başkanım, Atom Karınca Kadıköy Belediye Başkanımız Hurşit Bey geldi. Dedi ki başkanım bu Fikirtepe'yi halletmemiz lazım. Oturduk. Bakanlık personeli çalıştı 2 gün, atladık İstanbul'a geldik. 2 gün burada çalıştık. Çıktık Sayın Büyükşehir Başkanımızla dedik ki ben 48 saatte kalmaz bu imzayı atarım. 15 güne de kalmaz müteahhitler ruhsatlarını alırlar. Bakın ben vermiyorum, onlar alacaklar. Evrağını verecek, alacak. Benden ilgisi yok. Kadir Başkanımla da ilgisi yok. Ben 36 saat sonra imzaladım. Çünkü biz ağzımızdan çıkan söz namustur, yemeyiz o söz. 15. gün oldu, 6 saat geçti. Bir harç ödemeden dolayı bir firma işte bir 6 saat geç kaldı, tweetlere başladılar. Ne oldu? 6 saat geç kaldın. Ya 60 sene bu memleketi geri bıraktınız da bize 6 saatimin hesabını soruyorsunuz. Evet arkadaşlar, Fikirtepeliler hayırlı olsun. Ülkemize hayırlı olsun. Milletimize hayırlı olsun. İnsanlığa hayırlı olsun diyorum. Hepinizi candan muhabbetle selamlıyorum. Hurşit Başkanımı Kadıköy'de görme dileğiyle bir oy daha, bir oy daha, bir oy daha diyelim. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Sayın Bakanım, temel atacağız, yıkım yapacağız. Değerli misafirlerimiz, şimdi beklediğimiz ana geldik. Lütfen bulunduğunuz yerleri muhafaza ediniz, yerinizden kalkmayınız. Çünkü Fikirtepe'de ilk yıkım gerçekleşiyor resmi olarak ve temele ilk harç dualar eşliğinde Sayın Bakanımız ve Büyükşehir Belediye Başkanımız eşliğinde atılıyor.
Evet, Fikirtepe'de kentsel dönüşüm sevgili izleyiciler şölenle başlıyor şu dakikalarda. Evet, saat 14'te başlamıştı.
Değerli misafirlerimiz, basın mensubu arkadaşlarımızın çalışması için lütfen bulunduğunuz sandalyelerden kalkmayın ve sahneye doğru gelmeyin.
Bugün Fikirtepe'de temel atma günü dedik. Geçtiğimiz günlerde inşaat ruhsatlarının verilmeye başlandığı Fikirtepe'de bugün temel atma ve satışlara başlamanın heyecanı yaşanıyor. Evet, bugün Fikirtepe'de dönüşüm törenle başlıyor dedik. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş konuştu törende. Çevre ve Şehircilik Bakanı İdris Güllüce hemen ardından şu sıralarda da temel atma için ikisi yan yana sevgili izleyiciler butona basarak temel atma törenle başlayacak.
Basın mensubu arkadaşlar, fotoğraf çekenler lütfen oturabilir misiniz efendim? Canlı yayındayız. Hanımefendi lütfen telefonlarınızı indirir misiniz? Arkadaşlar siz çekilin şöyle. Lütfen oturur musunuz efendim? Teşekkür ediyoruz. Bir müsaade edin abi. Bir dakika abi. Basın mensupları haricinde cep telefonuyla fotoğraf çeken hanımefendiler, lütfen telefonlarınızı indirir misiniz efendim? Teşekkür ediyoruz. Onunla ilgili.
Evet.
Değerli misafirlerimiz, ilk canlı bağlantımız.
Değerli kardeşlerim, bakınız şu anda bir bölgede yıkım başlıyor. Sayın Başkanım, Bakanım basacak. Yalnız bir şey söyleyeyim. Tabii yasal düzenlemeleri Sayın Başbakanımız yaptı. Beyefendi oturur musunuz lütfen? Siz de şöyle beyefendi bu tarafa biraz da. Arkadaşlarımız kamera biraz daha, biraz daha, biraz daha. Çünkü dünya görsün yapamaz dediler. Olmaz dediler. Medyamız göstersin. Gazeteci ve basının dışında kimse ayağa kalkmasın lütfen. Görsünler aleme ibret. Yapamaz dediler, nasıl yapılırmış? İşte oluyormuş demek ki. Ha bazı noktalarda çoğunluk yasasıyla ilgili bir düzenleme gerekiyor. Onu Sayın Bakanımız, Başbakanımızla görüşüyor. Çünkü maalesef bazıları destek vermediği için iş yürümüyor deniyor. Ama bu arada şu anda bir başarı var. Bu güzelliği birlikte yaşıyoruz. Ve bakınız orada bu evler yerine mükemmel, şehre yakışır, medeniyete yakışır bir konutlar ortaya.